İlhan Kesici'ye e, burada geçmek istiyorum. İlhan Kesici e, aynı zamanda e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için e, adaydı bin dokuz yüz doksan dört seçiminde ve e, başkanlığı kıl payı e, ile kaybetti.
doksan dört. Bir puan. Yüzde bir.
Yani bu e, yerel seçim olayının da pratiğini biliyor. Siz nasıl görüyorsunuz durumu?
Ben şimdi hem Ercan Bey hem Yılmaz Bey hem bu belediye seçimleriyle ilgili şeyler söylediler. Aslında Türk siyasetinin temel şeylerini, temel sorunlarını da ifade ettiler. Bence Türkiye'nin temel sorunları bunlar. Zaten Türk siyasetinin temel sorunları çözülmeden de Türkiye'nin sorunlarına vakit gelmiyor. Burada sizin işaret ettiğiniz hususlar falan var. Ben de kısaca bir temas edeyim. Sadece burada Yılmaz Bey'den biraz farklı olmak üzere, e, şimdi bu Türk halkı bunları sorgulamıyor falan dedi. Haklı olarak yani. Fakat bence sorguluyor, usanıyor. Yani bunca sorguladıktan sonra bir sonuç istihsal edilmesi lazım. Sistem sonuç istihsal etmiyor. Yani diyelim ki ister mahkemelerde mesela Türk e, adaletiyle ilgili şöyle bir laf var. Seni mahkemelerde sürüm sürüm süründürürüm. Halbuki yani bir adam bir şey, bir hakkını arayacaksa yegane arayacağı mekanizma mahkemeler, adalet. Orada gider hakkımı senden alırım demiyor. Bizde atasözü haline gelmiş. Seni mahkeme kapılarında sürüm sürüm süründürürüm. Şimdi insanlar usandılar, usanıyorlar. Yani sonuç istihsal edemiyorlar. Hırsızlığını görüyor, uğursuzluğunu görüyor, yolsuzluğunu görüyor, skandallarını görüyor. Bununla ilgili feryat figan ediyor halk. Fakat bir ediyor, üç ediyor, beş ediyor. Bir sonuç istihsal etmeyince usanıyor ve yoruluyor. Aslında durup durup sonuç alıyor. Bir evvelki seçime bakarsak mesela iki bin iki seçimine bakarsak beş yüz kişi içeri, beş yüz kişi dışarı attı Türk halkı. Yani bu seçmende müthiş bir hareketlilik var. Aslında bu kadar yani dünya tarihinde muhtemelen bizim tarihimizde yok ama dünya parlamenter tarihinde de beş yüz ellinin beş yüzünü bir seçimde dışarıya atan, yeni beş yüz kişiyi içeriye alan bir, bir seçim sonucu falan yok.
Bizim tarihimizde o kadar yok ki darbelerden sonra bile bu kadar bir değişim yok.
Darbelerden sonra bile yok. Şimdi böyle bir şey var. Fakat burada, burada sıkıntı buna benzeyen davranışları seçmen yapıyor olmakla beraber sonuçta iyi bir şey istihsal edilmiyor. Yani diyelim ki mesela bu seçilme mekanizmaları itibariyle demokrasinin en temel bacaklarından biri. Bir insan belediye başkan adayı nasıl olacak değil mi? Partisinin içerisinde. Şimdi Ercan Bey anlattı. Ben sosyal demokratların bir yığın tarafına itiraz ederim ama bu kelime bulmalarına bayılıyorum. Kelime, deyim, e, ifade, wording. Şimdi alan terki diye bir şey söyledi Ercan Bey.
Evet. Murat, Murat Bey buldu terimi.
Evet.
Allah anam boşaltmadı.
Murat Bey.
Yani evet, alan boşaltma. Yani bu, bu, bu ne filan diye ben ilk okuduğum zaman yani bu alan boşaltma, alan terki filan biraz hesap kitap ettim herhalde. Yani seçime girmemek gibi geldi bana.
E, bir partinin girip diğerlerinin girmemesi.
Yani bir partinin girmemesi ya. Yani filan. Şimdi e, Bu bir de Avrupa Birliği ile ilgili bir anekdotik bir şey söyleyeyim. Biz de tabii Avrupa Birliği her şeye karışıyor. İşte bizimkiler yedinci uyum paketi falan çıkarıyorlar. Aslında Türkiye'nin aksayan en temel yeri demokrasisi. Demokrasinin aksayan en temel yeri siyasi partiler yasası ve seçilme mekanizmaları. Şimdi bu Avrupa Birliği'ni ben hayret ediyorum. Yani Ercan Bey orada, oradan geldi. Oranın bir üyesi sayılır filbaki ama yani Milli Güvenlik Kurulu'nun terkibine karışıyor mesela Avrupa Birliği. Diyor ki Milli Güvenlik Kurulu'nun terkibinde filanı isterim, feşmekanı istemem. Fakat her nedense ya bu sizin demokrasinizin en temel aksayan yeri bu siyasi partilerin yapısı, mekanizmaları, hukuku. Bunu bir adam haline getirin. Yani bir işte Avrupa Birliği normlarına uygun bir siyasi partiler yasası haline getirin filan demiyor. Aksayan yeri bura. Şimdi Tayyip Bey veya A K P bugünkü iktidar partisi itibariyle, yani daha önceleri bu demokrasi, antidemokratik seçilmeler filan, milletvekili seçimleri, seçimleri, belediye başkanı seçimleriyle ilgili bir yeni antidemokratik şey söylenir. Parti liderinin iki dudağının arasındadır, onu koyarsa koymuş olur, koymazsa koymamış olur, böyle iş mi olur filan diye. A K P yeni bir parti olarak, yani bundan iki sene öncesi itibariyle tüzüğüne yazdı. Ben bu işleri böyle yapmayacağım, şöyle yapacağım filan diye. Şimdi bu seçimin öncesinde de bir ay önce, adaylar ilan edilmeden bir ay önce gazetelerde okuyoruz. Mülakatlar yapılıyor, bir dizi mülakat yapıyor, o bir üst kata gönderiyor, onlar bir üst kata gönderiyor, onlar bir üst kata gönderiyor filan. Ben dedim ki herhalde inşallah Türkiye'de ilk defa bak yeni bir parti, efendim bizim de itiraz ettiğimiz bir yığın yönü var A K P'nin ama hiç olmazsa burada bizi mahcup edecek. Türkiye'yi ve beni mahcup edecek çok demokratik bir şekilde bir seçilme mekanizması kurdu. Şimdi sonuç son dakikaya kadar hiçbir Allah'ın kulunun yani hangi puan aldı, mülakatta ne oldu, öbüründe ne oldu kimse bilmiyor.
Gizli hepsi.
Partinin genel başkan yardımcıları da bilmiyor, başkanlık divanı üyeleri de bilmiyor. Genel başkan Tayyip Bey çıktı, bunlar böyle olacak filan dedi. Peki bu mülakatlar ne? Ben diyorum ki buna iz kapatmak. Yani şimdi bu hırsızlık ederler, adam öldürürler vesaire filan. Sonra izlerini kapatır. Yani <laughs> adam şeyde böyle bir şeylerle bu mülakattı, birinci kademe mülakat, ikinci kademe mülakat filan. İz kapatmak, hedef, hedef şaşırtmak filan. Şimdi Türkiye'nin demek ki yani İstanbul'da belediye başkanı, İstanbul'un İstanbul'a emanet edeceğimiz herhangi bir partide bir insanın seçilme mekanizmasında halk hiçbir tarafında yok. Yani halk seçecek ama yani seçilme mekanizmalarını kimi seçeceği hiçbir hiçbir tarafında yok.
Kimi seçeceği konusunda.
Ondan sonra mecbur kalıyor. Ya şunu seçeceksin, yani ya kırk satır, ya kırk nedir? Katır. Ya kırk katır, ya kırk satır.
Ya kırk satır.
Demek ki asıl yani hem başlangıçta Ercan Bey'in hem Yılmaz Bey'in büyük bir vukufla ifade ettikleri şeyler sadece bu belediye başkanlığı ile ilgili hususlar değil veya belediye başkanlığı seçim seçimiyle ilgili hususlar değil, Türk siyasetinin de Türkiye'nin de can damarı.
Evet. Müsaade ederseniz.
Tabii.